Ya Allah aşkına, Allah aşkına. Ya kurban olayım Kuzey, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Sen ne ediyorsun, ne yapıyorsun aşkım ya?
Ya aşkım ben bilmiyor mu Güney'i ne kadar zor uyuttuk.
E tamam uyumuşken ben de bir temizliğe girişeyim dedim.
Uyuyan bir bebeğin ilk ihtiyacı nedir? Sessizlik. Böyle olur mu ya?
Olur mu efendim? O zaman ben sanatımı icra edemem. Müziksiz bir hiçim ben. Ben Disco King'im. Sen çağır Güney'imi. Gelsin Disco King babasıyla bir dans edelim şöyle karşılıklı.
Disco King'in oğlunun istirahate ihtiyacı var, uykuya ihtiyacı var, sessizliğe ihtiyacı var.
Hayır efendim. Disco King'in karısıyla aşka, tutkuya ihtiyacı var.
Papatya gibisin, beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana, gel üzme beni. İnan bana, çok seviyorum seni. Gel kollarım artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun?
Oy, oy, oy.
Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun?
Oy Kuzey, Kuzey orucuz biz, orucuz.
Tamam ufak bir böyle bir şey buse diye ya o kadar böyle.
Ay Allah'ım, ha benim de aklımı başımdan aldın.
Ben senin aklını iftardan sonra alacağım.
Uy kapı, kapı Güney.
Güney olsa anahtarıyla açar aşkım.
Ya Güney uyanacak diyorum. Uy.
Yıldız hadi acele et gidiyoruz hazırlan.
Gir içeri. Allah'ım ya Rabbim. Ya ne yapıyorsun yenge ya, ne yapıyorsun? Ay Güney uyuyor. İlla kapıya pankart mı asalım bebek uyuyor diye.
Hadi Yıldız yürü hadi yürü yürü yürü.
Ne?
Yukarıda anlatacağım yürü. Kuzey ay ne güzel olmuşsun. Merhaba hoşça kal. Hadi yürü yürü anlatacaklarım var.
Ne diyor bu? İyice alfabesi şaştı ya.
Hadi Yıldız. Yıldız Yıldız hadi yürü yürü. Geç Yıldız.
Ya dur yenge ya, ittirme ha, uyanacak çocuk. Ne oldu, ne var?
Yıldız randevu aldım hadi hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Estetik cerrahına. Muayene olacağız.
Allah Allah, niye?
Ne demek niye Yıldız ya? Ay şu özgüvenine de hayranım yani.
Allah Allah, neyin varmış?
Kızım neyin yok ki ya? Sen yeni bebe doğurmadın mı? Oran buran sarkmadı mı? Doğum kiloları anlar ne oldu? Verdin mi? Bence veremedim.
İyi, olsun yani, yavaş yavaş veririm diye düşünüyorum. Uy, önemli olan ha Güney'im sağlıkla büyüsün de başka bir şey istemiyorum.
Yıldız, ah benim yıldızım. O büyürken gençlik elden gidiyor, gidiyor. Ve çok abartılacak bir şey değil ya. Küçük küçük dokunuşlar yaptıracağız. Fazlalıklarımızdan kurtulacağız, rahatlayacağız öyle düşün.
Ya yenge ben daha yeni sezaryenle doğum yaptım.
Ay Yıldız ya şu geri kafalığım beni öldürecek ya. Ay ne var bunda herkes yaptırıyor. Şu ünlülere bir bakar mısın şu ünlülere? Bön doğum, yarın hop deniz.
Ya yenge biz ünlü müyüz? Niye yarışıyoruz onlarla?
Ya bizim ne eksiğimiz varmış ünlülerden acaba? Ha? Deformasyon bize reva mı ya?
Sen git yaptır yenge, ben yaptırmayacağım.
Ay Yıldız olmaz. Sen de bari yanımda ol, muayene ol. Bir hadi Yıldız.
Ben kendi halimden memnunum yenge, istemiyorum ya.
Acaba Kuzey'de böyle mi düşünüyor ya?
Tabii böyle düşünüyor. Hatta anneliğin bana çok yakıştığını söyledi.
Ah benim kalbi sıfatına vurmuş güzel kardeşim. Saftirik kardeşim. Erkekler böyledir işte. Analığı karılarına, karılığı başka karılara yakıştırırlar. Ne oldu? Bana hak verdin değil mi az düşününce? Verdin değil mi?
Yok canım, ne alakası var?
Ya bir Yıldız ya hadi ya gel benimle işte vallahi bak söz veriyorum darlamayacağım. Muayene alırsın yanımda durursun hadi. Ben de çok bir şey yaptırmayacağım. Azıcık karnımı gerdireceğim o kadar yani. Hadi ya.
İyi tamam ha yenge, o zaman sadece muayene olacağım ha.
Tamam söz. Allah darlamayacağım.
Nasıl böyle babayla sahillerde gezmek? Süper değil mi? Sen daha büyü, biz neler yapacağız, neler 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 yapacağız seninle. Oğlum benim.
Bak, bak, bak. Bütün ilgi bizim üstümüzde, görüyor musun? Bu hayatın boyunca böyle devam edecek oğlum.
Bu saat olmuş zaten. Bu saate kadar bekler mi insan ya?
Benim gibi olacaksın ama daha vakti var.
Şuna bak, şuna bak. Bu ne, bu ne?
Ne ya?
Bu nasıl bir tatlılık ya?
Heh, tatlıyızdır biraz.
Allah'ım ben seni yerim.
Ay, yalnız dokunmuyoruz lütfen.
Yiyebilir miyim?
Yok maalesef, maalesef.
Ya ama çok tatlı.
Evet, ben yaptım.
Size benziyor zaten.
Güzelliğini annesinden, karizmasını benden almıştır tabii.
Ya yenge tamam akşama yap da bak ben sana söyleyeyim mi? Botoksa falan ihtiyacımız yok. Aha gluteni keseceksin.
Gözleri ne renk?
Mavi, maviş.
Annesinin gözleri mavi mi?
Yok efendim, benim gözlerim olur mu öyle şey? Ya tabii ki annesinin gözleri mavi ve dünyanın en güzel mavisi.
Çok şanslı kadınmış kendisi.
Aa, onu sen daha şanslı.
Kız bu Kuzey değil mi?
Oynamıyoruz, oynamayalım.
Yıldız çocuklu adam avcısı karılar en tehlikeli grup. Kuzey'in etrafını sarmış.
Ay bunun burnu da çok tatlı.
Oh.
Allah'tan benim burnuma benzemiyor. Annesininki gibi hokka.
Ama size kendinize haksızlık etmeyin şimdi. Sizin de çok karakteristik bir burnunuz var.
Oh!
Öyle mi diyorsun ya? Bak öyle deyince hoşuma gitti birdenbire.
Oh!
<laughs> Allah. Ay canım benim.
Gülünce de çok güzel güler ama değil mi?
Gülmez mi? Annesi de öyle güler ama çok minnoş güler. Çok minnoş bir insandır annesi.
Kuzey!
Oynama. Aa geldi minnoş.
Kuzey dedim. Açılın.
Kaç şuradan kaç.
Ne oluyor burada? Ne oluyor ula?
Ne olacak aşkım? Çocuğumuzu, güzel ordumuzu tanıtıyorum.
Ben bu tanıtım filminden hiç hoşlanmadım ama. Hiç hoşlanmadım.
Ha sen onları diyorsun. Onlar Güneyimizin fanları. Güney Mollaoğlu FC.
Ya o.
Sadece oğluşumuzun mu?
Evet, çok tatlılar ama.
Değil mi?
Siz ne yaptınız mavişim? Ne oldu apar topar kayboldunuz?
Hiç. Birkaç küçük işimiz vardı. Sen niye çıktın dışarı ula? Sen niye dışarı çıktın? Daha dün bu çocuk ateşler içinde yanmadı mı? Etrafta mikrop var. Başına bir iş gelebilir, hastaneye olabilir.
Ya olur mu aşkım? Kimse çalamaz çocuğumuzu. Bak ben içeriden bağladım.
Ne çalması ula? Onu mu diyorum ben? Nazar değebilir diyorum. Aha kem göz dolu etraf.
Nazar konusuna da katılmıyorum. Çünkü na burada na ve çocuğumuzda nazar boncukları var. Allah'a şükür korur.
Kem gözlerin nereden geleceği belli olmaz. Haydi oyalanmayın artık.
Pardon, biz rahatsız ettik galiba.
Siz bizi rahatsız edemezsiniz efendi. Siz bizi rahatsız edemezsiniz. Haydi. İyi günler.
Bu arada yanılıyorsunuz beyefendi. Oğlunuzun minnoşluğu hiç de annesine çekmemiş. Ama sizin gibi çok beyefendi.
Oğlunuzun minnoşluğu. Siz beni bir yakından tanısanız hanımefendi, ne kadar minnoş olduğumu anlarsınız. Ama beni yakından tanımanız lazım.
Tanımasınlar, onlar da gidiyorlardı zaten Mavişim. Gel biz de şöyle ayrılalım. Hadi.
Bundan sonra her gördüğünüz çocuklu adamı sahipsiz bellemeyin. Tamam mı? Anladınız mı? Hadi şimdi bas git. Bas git. Güzel.
Sen niye dışarı çıktın ulan? Niye dışarı çıktın sen? Eve gidelim, ben göstereceğim sana ne olduğunu.
Mavişim, oğlumla bizim cazibemiz öldürücüyse biz ne yapalım artık?
Bak Kuzey.
Arkadaşlar, kavganızı balla bölüyorum mi? Akşam için hazırlık yapacağım. Ayrıca derin su evde. Hadi akşama görüşürüz, bekliyorum, tamam mı?
Yenge tamam, ben Kuzey'in bir boyunun ölçüsünü alayım. Ondan sonra akşam yemekteyiz, sizdeyiz.
Tamam, bak çok kavga etmeyin, akşam bekliyorum bak.
Haydi ha.
Ay benim oğlum. Hadi.
Yürü, yürü eve.
Bir dakika ya Mavişim, sen niye böyle yapıyorsun? Bak sen gelene kadar ben kadınlara seni övdüm ya.
Öyle mi? İyi bakalım Kuzey Efendi. Ben de yarın şöyle oğluşumla bir sahil turuna çıkayım. Ondan sonra yanımıza gelen adamlara ben de seni öveyim, o zaman tam olsun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olamaz.
Niye? Aha kusura bakma yani. Ben de şimdi hiç mütevazı olamayacağım. Mütevazı olacak bir zaman değil şu zaman. Yani benim de bir kendi cazibem var. Allah ya vermiş yani. Doğuştan olmuş bir şey bu. Kusura bakma. Mütevazı olamayacağım yani bu konuda da. Yürü. Adam uyudu, uyudu ama zor uyudu ha. Uf. Sen ne yapıyorsun öyle pür dikkat? Neye bakıyorsun?
Şu akıllı bilekliklere bakıyorum aşkım. Yani bebek için olanı var mı diye.
Allah Allah. Ne edeceksin ha onu?
Güney'in başına bir şey gelirse bulalım diye.
Ya sen niye buna bu kadar taktın? Ne gelecek oğluşumuzun başına?
Aşkım dünyanın bin bir türlü hali var yani ne olacağı belli olmaz.
Tabii. Sen kadınlara takılıp gözlerini oğlumuzun üzerinden ayırırsan olabilir tabii yani böyle şeyler.
Aşkım biraz haksızlık ediyorsun ama ben o kadınların güneyimize dokunmasına bile izin vermedim yani.
Kuzey, Kuzey ya var ya böyle gördüm, gördüm. Ha, böyle kadınlar etrafında gördüm, böyle kan beynime sıçradı.
Canım alışsan iyi edersin. Ben de oğlum da artık kadınların radarına takılıyoruz.
Öyle mi efendim? İyi bakalım, ben daha şöyle bir radarlı yoldan yarın sahil yolunun oğluşumuzla beraber şöyle bir yürüyeyim. Bakalım bizim de radarımızı, oğluşumuzu sevmek için bazı adamlar takılıyor mu?
O adamların ağzını burnunu kırdırırsın bana ama.
Yapacak bir şey yok. Sen de alış, sen de alışman lazım yani. Yapacak bir şey yok.
Yıldız.
Mavişim sen bana çok mu kızdın?
Kızmadım, kıskandım.
Ama benim gözüm senden başkasını görür mü ya?
Oh hey.
Ne oldu ya?
Kuzey, aa orada biri mi var? Lan Ruhi mi o?
Ha, hareket de etmiyor.
Bir şey mi oldu acaba?
Ya bütün gün kung fu yaptı ya. Kung fu yaparken kafayı kırdı. Kafa gitti herhalde.
Uy Kuzey, aha gidip bakalım ha.
Dur dur sen çocuğumuza mukayyet ol. Ona bak ben gider bakarım.
İyi tamam.
Ruhi. Küçük Pampa. Ruhili. Sensei. Pampa vallahi kusura bakma sen çok derinlere dalmışsın. Bunu yapmazsam olmayacak.
Ne oluyor lan?
Kusura bakma çok derinlere dalmıştım Pampa.
Ne vurayım pislik?
Kafan gitti sandım. Ot gibi oturuyorsun karşımda.
Ot olmayı bile beceremem ben. Onu bile beceremem. Ot olsam toprak bile kabul etmez lan beni.
Ne alakası var lan? Sen benim hayatımda gördüğüm en çiçek gibi, bal gibi adamsın be. Öbür Pampamdan sonra gördüğüm en saf adamsın.
Sen şuna salak desene. Düpedüz salak da işte. Poyraz haklıydı. Eski peynirci, çakma Leon'un tekiyim lan ben.
Hayır efendim, Leon'un haslısın sen. Gördüğüm en tertemiz tetikçisin sen be.
Yalan konuşma Kuzey. Kimseyi vurmayan tetikçi mi olur lan? Öyle boş sıka sıka gezeyim ortalıkta.
Belki de hümanist bir tetikçisin, ne biliyoruz?
Ne tetikçiliği becerebildim, ne dövüş hocalığını becerebildim. Hiçbir işe yaramayayım lan. Küçük Matilda'm haklıydı. Tuz ruhuyum ben. Kuru sıkı ruhuyum.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi kiremitleri kıramadın diye mi bu kadar bozuldun?
Kuzey görmedin mi? Patır kütür kırdı herifler. Salaklığımdan kıramadım ben.
Salaklığından değil canım. Saflığından, temizliğinden, hile yapmadığından kıramadın.
Nasıl yani? Ne hilesi lan?
Oğlum, onlar mermerlerin altını daha önceden çizmişti.
Hile mi yaptılar yani?
Yaptılar tabii. Mermerlerin altını çizdiler, zayıflattılar. Ondan sonra pata küte kırdılar. Sen ne yaptın? Gittin kiremite kafa attın.
Tabii ya. Benden güçlü oldukları için değil.
Lan benden nasıl güçlü olabilir onlar? Benim gibi bir kas kütlesinden daha güçlü nasıl olabilirler Kuzey?
Tamam o kadar da şey yapmayalım, abartmayalım da.
Pampa çok sağ ol lan. Hakikaten lan sen olmasaydın özgüvenim o parça pinçik edilmiş mermerler gibi olacaktı.
Oğlum pampalar ne günler için lan? Ya pampa demişken bizim öbür pampamız nerede? Bak Nahide barışalım diye çağırdı bizi ama siz hepiniz bize gelin, bizim eve gelin. Sen çağırabilir misin Sefer'i?
Siz hala küssünüz değil mi? Bir de ben araya gireyim, ben arayayım bakayım ne diyecek.
Tamam ama çok üstüne gitme. Bir iki gün içinde onun siniri geçer zaten.
Ya sen kırılacak adam mısın Kuzey? Kırılacak pampa mısın sen? Ne diyeceğim? Sen şincik Sefer'i boş ver de küçük pampana odaklan. Bak şincik ben onlara neler yapacağım. O hilebazlara neler yapayım gör Kuzey.
Ciddi ciddi bayağı kırıyorlar zannettin yani.
Yani Kuzey...
<laughs> Oğlum bu zamanda bu kadar salak saflık fazla lan. Hadi gel. Gel hadi gel.
İyi ki varsın lan.
İyi ki varım lan. Vallahi iyi ki varım ha. Ben olmasam ne yapacaksınız lan?
Ne bileyim Kuzey, kalacaktım işte burada. Oturayım mı öyle?
Sakal bıyık iyi olmuş.
Değil mi? Bundan sonra böyle mi gezsem lan?
Yok. El birliğiyle muhteşem bir eser yaratmışsınız vallahi.
Ay abi dalga geçme ya. Baksana hiç acımadılar çocuğa.
Yumruğu gözüne sen patlatmadın mı?
E senin yüzünden gaza getirip durdun beni çünkü.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Senin şu ettiğin insan düşmanını etmez ha. Resmen abimin hıncını çıkardın.
Oy bak abim dedi. Aha, abim dedi. Keşke zorla böyle kolundan tutup getireydiniz abimi ya.
Ah bacım gelmiyor ki ya. Vallahi pampasına çok fena küsmüş.
Allah Allah niye küsmüş? Ne yaptık sanki? Onun yerine mehterbaşı oldum o kadar ya.
Hem olmasaydın aşkım ne var olmasaydın yani. Aa, heves etmişti abim.
Aman Seferimi biliyorsunuz ya. Üzülmeyin boşuna. Birkaç güne barışır o.
Barışmazsa zaten 2 gün içinde ben zorla barışacağım onunla. Yeter artık.
Pampa. Hadi tut lan.
Aman oyun başlıyor.
Ay Allah'ım ha.
Bir tane daha.
Ula etmeyin ha şimdi bak aksilik olacak ha.
Aç ağzını tut. Hop.
Sıra bende.
Dur ben de giriyorum. Hadi, hadi.
Çekil lan üstümden.
Biz bununla niye evlendirdik seni ya?
Ne alakası var enişte?
Al. Kuzey Mollaoğlu. Serbest atış.
Olmadı. Hadi bir daha.
Serbest atış.
Adam tutamıyor.
Allah.
Oy.
Burnunu vurdu kocaman ya.
Bak şimdi Pampa.
At sen at. Hadi.
Geleyim.
Bir daha, bir daha, bir daha. At. Oğlum senin basketbolunda bir problem var. At.
Vallahi helal olsun ha.
Bak şimdicik. Ruhi Jordan senin ağzının içine smaç basacak Pampa. Aç ağzını.
La oğlum saçmalama abi, öyle bir şey yok bu oyunda. Ne smacı ya, manyak mısın sen?
Şaka ettim. Tut.
Uy.
Aç ağzını, aç, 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 aç.
Helal be! Helal be! Nasıl yaptı? Tam attı be.
Vallahi bravo yani, bravo.
Çay isteyen var mı? Çay koyayım.
Vallahi içeriz abla.
Evet, tamam aynen.
Ay ben mantı çok güzel.
Aşkım ne oluyor ya?
Enişte?
Uy, ne oldu? Oğlum boğazına mı kaldı? Kuzey! Boğazına kaldı.
Ay bir şey oldu.
Abi. Boğazına kaçtı. Kuzey kalk, kalk, kalk.
Tamam kalk.
Ne? Ay, ağzını aç. Aç ağzını aşkım. Şöyle yaptığımızdan çıkacak.
Aç ağzını aç.
Aç bir kız. Kurban olayım yine ne oldu?
Bismillah.
Aa, aşkım aç. Aç.
Tamam kaldırın kaldırın.
Ne?
Adamı kaldırın.
Adam geliyor. Hemlik manevrası yapacağım ha.
Çabuk.
Aha, böyleydi.
Hadi.
Uy, hadi.
Hadi bir daha.
Yok çıktı mı? Çıktı mı?
Çıkmadı.
Bırak diyeyim Yıldız, ben ya.
Ya neyi bırakacağım? Ya Ruhi Bırak Ruhi bırak.
gidiyor.
Ulan bırak, hemlik yapacağım diyorum. Bırak. Ruhi. Bırak hemlik edeceğim.
Ya bir dakika. Olmuyor öyle.
Çekilin ya çekilin, hemlik yapacağım diyorum.
Bir dakika bir durun, ben orada smackdown yapacağım.
Ne istersen.
Yapmasın, yapmasın.
Hayır. Ya orada smackdown yapacağım diyorum, anlamıyorsunuz mu? Bak adam kaçıyor, kaçma buraya. Bekle. Orada smackdown!
Uy, ne oldu, gitti mi?
Oh.
Ah, çıktı mı? Çıktı mı, uçtu?
Çıktı değil mi?
Çıktı. Ama iki tane de kaburgam kırıldı.
Ya o kadar olsun ya. Fındık çıktı en azından.
Olsun aşkım, iyi yönden bakalım. Uy kardeşim, Allah razı olsun.
Abla ne demek, her zaman.
Uy, sağ olasın. İyi misin aşkım?
İyiyim. İyiyim de ablalı kardeşli. <coughs> İyi dövdünüz beni.
He, olsun olsun, iyi yönden bakalım. Ya aslında yani aha şu kıvraklıkla o bir de hemlik manevrası birleşince bir güç olacağını düşünmüştüm ama olmadı.
Olmaz tabii. Kurstaki çocuk bu kadardı. Ben 3 metreyim, olur mu?
İyisin değil mi aşkım? Aha dur telefon.
O kim ya?
Bilmiyorum aşkım ama ordu numarası.
Efendim?
İyi akşamlar. Ben polis memuru Hamdi Karabacak. Ordu Devlet Hastanesi'nden arıyorum.
Buyurun.
Feride Mollaoğlu neyiniz oluyor?
Kızım, kızıma bir şey mi oldu?
Hemen hastaneye gelmeniz gerekiyor.
Kızıma bir şey mi oldu?
Ne?
Kuzey, kızlara bir şey mi olmuş?
Kuzey Bey, bir trafik kazası olmuş.
Ne?
Feride Mollaoğlu hayatını kaybetti. Başınız sağ olsun.
Uy Allah'ım.
Abi.
Kuzey. Kuzey.